Gecikince toplantıyı unuttun sandım. Yeni çalışmalarımızın sonuçları geldi. Artık kaç türde ve ne miktarda kumaş üretebileceğimize karar verebiliriz.
Kerim, ben sanırım toplantıyı daha başlamadan bitirmek zorundayım.
Neden?
Bak, Tunç benim için çok önemli. Zaten onunla da ciddi düşünüyoruz. Böyle olup olmadık şeyleri üzülsün istemiyorum. O yüzden projeye de görüşmelerimize de ara versek iyi olur.
Gerçekten Tunç istediği için mi? Yoksa
Yoksa ne?
kafan karıştığı için mi?
Saçmalıyorsun şu an.
Hayır, saçmalamıyorum. Ben sana çok netim Duru. Çok açığım. Ama sen bir türlü söyleyemiyorsun. Ve bunu bilmem lazım. Ben senin için neyim?
Sen benim için sadece eski bir arkadaşsın ve öyle kalmanı istiyorum.
Ya ben öyle kalmak istemezsem?
Zaten bu yüzden görüşmeyelim diyorum ya.
Tamam. Tamam, projeyi iptal edelim, askıya alalım artık her neyse. Yarın bir gün Tunç bu işi tamamen bırakmanı isterse ne yapacaksın? Onu da yapacak mısın?
Niye böyle bir şey istesin ki?
Öyle canı ister söyler.
Bak konu sadece Tunç'la ilgili değil.
Başka kiminle ilgili?
Hazal'la da ilgili.
Hazal mı? Yapma bak. Sen dün gördüklerinden dolayı böyle konuşuyorsun ama Hazal'la benim aramda hiçbir şey yok.
Ya tamam da sen öyle sanıyorsun. Onun sana aşık olduğu her halinden belli. Ben de böyle aranızda bir engelmişim gibi olsun istemiyorum çünkü öyle değilim.
Bak. İnsanların ne düşündüğü umurumuzda olmasın. Önemli olan bizim ne düşündüğümüz değil mi?
Yapamam. Ya, üzgünüm yapamam yani. Sen, Hazal, Melike Hanım bir anda hepiniz hayatımın merkezine girdiniz ve ben nasıl olduğunu bile anlamadım. Bak ben eski hayatıma geri dönmek istiyorum. Sen de Hazal'la ilgili konuyu bir daha düşün.
Düşünecek bir şey yok. Ben Hazal'a karşı bir şey hissetmiyorum. Bu da değişmeyecek.